Herkese merhaba. Bugün çocuklarımızın görsel algı gelişimine destek olacak bir örüntü çalışması yapacağız beraber. Bunun için ihtiyacımız olan bu şekilde karelerden oluşan bir kart. Bunu bilgisayarda kolaylıkla yapabilirsiniz. Üzerinde iki tane de yıldız sticker'ımız olacak. Nereden başlamamız gerektiğiyle ilgili bize bir ipucu verecek. Bunun için bu şekilde materyallerimiz var. Bir materyalden iki tane olacak şekilde olması gerekiyor. Sepetimizin içinde duracak. Biz başlayacağız yıldızdan. Öğrencimizin de aynı materyalleri aynı sırayla kartın üzerine koymasını bekleyeceğiz. Ve bu şekilde çalışmamız tamamlanacak. Burada önemli olan öğrencinin yıldız işaretinden başlayıp bu tarafa doğru gitmesi. Bu şekilde. İyi çalışmalar dilerim.